Telegram'a yine mesaj bombardımanı geldi değerli arkadaşlar. Ya işte birisi büyük ihtimalle Denji ile alakalı bir video çıkışı yaptı veya birileri diyebilirim aslında ben buna. Çünkü bu kadar çok mesaj gelmesi normal değil. Birkaç tane YouTuber paylaştığında çok fazla sorun olmuyor ama mesela bunu onlarca YouTuber paylaştığında anında bana yorumlar veya mesajlar gelmeye başlıyor değerli arkadaşlar. Konuyla alakalı gelin isterseniz detayları size anlatayım. Fakat videonun en başında sizleri uyarmam gereken bir konu var değerli arkadaşlar. Eminim ki bu videonun altına da bu tip yorumlar gelecektir. Yapmayın. Kendinizi rezil etmekten başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. E, ne tip yorumlardan bahsediyorum? Senin söylediğin, kötülediğin bütün coinleri alıyorum. Ben bunu işte otuz elli x falan alıyorum gibisinden yorumlar geliyor. Buna benzer türetebileceğiniz olaylar. Eğer videoları izlerken anlamak için izlemiyorsanız lütfen izlemeyin değerli arkadaşlar. Çünkü siz bugün bir mesaj attığınızda biz YouTube panelinden geçmişte atmış olduğunuz yorumları görebiliyoruz arkadaşlar. Zaten ben birine yorum atarken buna bağlı olarak geri dönüş yapıyorum. Adam bir tanesi çıkmış demiş ki bakın evli barklı bir adam Instagram profilini bile koymuş hesabına. Diyor işte senin söylediğin üç tane projeni kötülediğini aldım ben, bunlardan para kazandım. Projelere baktım hepsi delist edilmiş. Geçmişte yapmış olduğu yorumları da görebiliyorum zaten. Yapmayın arkadaşlar. Kendinizi rezil ediyorsunuz. Rezil olmak kötü bir şey. Bu videomuzda size Denji ile alakalı yakaladığım ince detaylardan bahsedeceğim değerli arkadaşlar. İçerisinde birazcık sıkıntılı detaylar var. Bunu da videonun en başında söyleyeyim. Videoyu çok fazla uzun süre tutmadan hemen ışık hızıyla geçelim isterseniz. Sitemiz bu değerli arkadaşlar. Denji Inu, yani bana sorduğunuz projenin sitesi. Şimdi ilk olarak bu bana geldiğinde ve ben ilk başta bir tane kripto para bana sorulduğunda öncelik kripto paranın ismi olur değerli arkadaşlar. Şimdi kripto paranın ismiyle alakalı ufak bir araştırma yaptığımda gördüğüm kadarıyla meşhur bir manga serisinin kahramanıymış. Burada kafanız nereye gitti direkt olarak? Luffy'ye gitti. Luffy yazdığımızda değerli arkadaşlar bakın daha Luffy token yazmadım. Enter'a bastım. Gördüğünüz gibi Luffy de bir manga serisi veya işte anime. Şimdi bunları çok fazla ben takip etmeyi için bilmiyorum. Ya bu da bir meşhur çizgi karakter gibi bir şey değerli arkadaşlar. Şimdi Luffy token'ın şöyle bir girelim grafiğine bakalım. Token olarak yazıp bakalım ve tümüne bastığımızda ise görmüş olduğunuz üzere senaryo birazcık üzücü. Ve Luffy'de de yine genel olarak bu şekilde bazı işte yüksek takipçili adamlara reklamlar vererek hype'lar sağlandı. Şimdi şuradaki grafiğe dikkat ederseniz, şu olayı gördüyseniz şayet, şimdi biraz sonra unutmayın buraya aynı grafik ekranı yine tekrar sizlerle geleceğim. Buna benzer bir nokta var. Denji'de de yaşanan senaryo aynı. Yine tekrar da böyle bir, bir meşhur olmuş bir manga serisi, anime serisi gibi bir tane şeyin ismi alınmış, bir proje çıkartılmış. Ben ilk başta hani biraz önce de söyledim ya sizlere. İlk böyle baktığımda dedim ki ya arkadaş ya işte isim zaten isimden faul dedim. Biraz şöyle bakayım dedim, aşağılara ineyim. Ha dedim bir tane Twitter hesapları var.
Dedim bir dur, Twitter hesaplarına gireyim. Arkadaş basıyorum, bakıyorum Shaira adında bir tane kripto paranın Twitter hesabına yönlendiriyor beni. Ya arkadaş biz Denji ile bakıyoruz. Denji'nin hesabını işte web sayfasını kontrol ediyoruz. Shaira, Shihira diye yazılıyor. Zaten görüyorsunuzdur ekranda. Ya bu ne alaka? Yani bu ne alaka? Aslında dedim ki bari şuna bakayım. Acaba bunlarla alakalı bir bağlantısı olabilir mi? Ya giriyorum. Ya tasarımlar aynı. Yani sitenin tamamen tasarımları aynı. İkisinin tasarımları aynı. Dedim hani tasarımlar filan doydu buydu. Hatta kaynaklarını görüntülemek istediğinizde sayfanın kaynak kodları bile aynı. Birebir yapılmış arkadaşlar. Şimdi Shaira bundan daha önce oluşturulmuş. Yani Denji'den daha önce oluşturulmuş. İşte burada yine audit reportlar, biz güvenliyiz, K Y C doğrulamaları, onlar bunlar demiş. Büyük ihtimalle ön satıştan voleyi vurmuşlar, kaçmışlar. Yani bu daha piyasaya dahi sürülmemiş. Şimdi e, araştırma yapan arkadaşlar olabilir. Shaira adında bir tane kripto para var. Bu Ethereum ağına bağlı. Bizim bakmış olduğumuz B S C ağına bağlı. Yani şu ikisi arasında bir farklılık var. İsim benzerliği olarak sadece bunu buldum. Ama bununla onun arasında bir bağlantı yok. Bilginiz olsun. Logolarına filan işte ismini geçtim, onu geçtim, bunu geçtim. E, logoya bakayım dedim. Logo gerçekten e, kendileri çizdiği veya kendileri çizdirttirdiği bir şey mi? İşte logoları bu. Logonun görsel aramasını yaptığımızda Deposit Portal adında bir tane sitede, yani stok görsel satan bir tane sitede satıldığını burada lak diye bize gösteriyor zaten değerli arkadaşlar. Şimdi bununla alakalı girip baktığınızda da işte ücretlerini, fiyatlarını, hepsinin detaylarını zaten ulaşabiliyorsunuz. Ki çok ince bir ayrıntı daha var. Bunlar N F T satıyorlar büyük ihtimalle. Şurada da görmüş olduğunuz N F T, işte biz bunları satıyoruz dedikleri de büyük ihtimalle buradan alınan hazır görseller. Bazı arkadaşlar da şunu söylüyor olabilir bana. Ya arkadaş bak şimdi bu aynı olabilir, tasarım aynı olabilir. Belki benzer olarak gelmiştir. Yani burayı değiştirmeyi unutmuş olabilirler. Bunların ikisinin birbirine bağlantılı olduğunu nereden biliyorsun? Şimdi alan adlarıyla alakalı sorgulama yaptığınızda iki tane alan adının da aynı şirket üzerinden satın alınmış olduğunu görüyorum değerli arkadaşlar. Yani ikisi de gitmiş hangi şirketten satın almış? A iki Hosting adında bir tane şirketten satın almış. E şimdi bu da mı tesadüf? Denji'ye giriyorsun, aşağıda Twitter hesabına basıyorsun, farklı bir site çıkıyor. Bu siteye giriyorsun, sitenin sorgulamasını yapıyorsun. İkisinin de yani baktığın siteyle sorguladığın sitenin ikisinin aynısı aynı şirketten alınıyor. E bu da şu demek oluyor. Yani Shaira'yı çıkaranlar demişler ki hadi Denji ile de devam edelim ki bunların aklınız hayaliniz almayacak derecede piyasaya sürdüğü projeler vardır zaten. Buy dediğimizde ise hemen şuradan sözleşme adresini alıyoruz ve PooCoin'e giriyoruz. PooCoin'den sizlere hatırlıyor musunuz? Luffy Coin'de bir grafik olayı var demiştim. Bakın buraya dikkat edin demiştim. Hani biraz sonra göstereceğim. Gördüğünüz üzere Şimdi ballandıra ballandıra yukarı yönlü hareketi yapılıyor. İnşallah bu konuyla alakalı detayları sizlere paylaşabilmişimdir. İnşallah anlatabilmişimdir. Yine kafanıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlardan yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.